Descartes ve Galileo neden korktu ve kitabını yayınlamadı? Biliyor musun, tarihte öyle dönüm noktaları vardır ki, o anlarda bir karar verilmeseydi, belki de bugün bildiğimiz dünya çok farklı olacaktı. İşte o dönüm noktalarından birinde, 17. yüzyılın o karmaşık ve heyecanlı bilimsel devrim atmosferinde iki dev isim yan yana duruyordu. René Descartes ve Galileo Galilei. Bu iki zihin modern düşüncenin ve bilimin temellerini attı ama hikayeleri aynı zamanda büyük bir korkunun ve bilimsel özgürlüğün sınırlarının da hikayesi. Gözlem ve yargı, 1633'ün kırılma anı. Hadi seni 1633 yılına, Avrupa'nın o puslu ve bir o kadar da aydınlık zamanlarına götüreyim. O sıralar Galileo zaten yıllardır savunduğu Kopernikçi, güneş merkezli sistemi yüzünden kilisenin hışmına uğramış. Engizisyon mahkemesinde yargılanmış ve ev hapsine mahkum edilmişti. Bu sadece bir bilim insanının hikayesi değil, aynı zamanda yeni bir dünya görüşünün, yani matematik ve gözleme dayalı bilimin yerleşik inançlarla çarpışmasının en trajik örneğiydi. Peki bu olayın Descartes'la ne alakası var? İşte can alıcı nokta burası. O dönemde Descartes yıllardır üzerinde çalıştığı ve neredeyse tamamladığı kendisinin o zamana kadarki en kapsamlı eseri olan Dünya Üzerine İnceleme, Le Monde adlı kitabını yayınlamaya hazırlanıyordu. Bu kitapta dünyanın yaratılışından doğa yasalarına kadar her şeyi tıpkı Galileo gibi mekanik bir evren modeli üzerinden açıklıyordu. Dahası o da Kopernik'in güneş merkezli sistemini kabul ediyordu. Descartes'in soğuk duşu, yayınlama kararı. Galileo'nun mahkumiyet haberini duyduğunda Descartes'in yaşadığı şoku ve dehşeti hayal edebiliyor musun? O, felsefeyi köklerinden yeniden inşa etmeye çalışan, her şeyden şüphe eden cesur bir zihindi. Ama kilisenin gerçeğin ne olduğuna dair kendi tanımlarını dayatma konusundaki kesin kararlılığını görünce bir an durdu. İşte tam bu noktada Descartes'in korkusu ortaya çıktı. Ancak bu korku sadece basit bir can güvenliği korkusu değildi. Bu çok daha ince ve derin bir korkuydu. Felsefi bütünlüğün korkusu. Descartes, felsefi sistemiyle bilimi birleştiren her şeyi mantıksal bir zincirle açıklıyordu. Eğer sisteminin en temel önermelerinden biri olan güneş merkezli evren kilise tarafından sapıklık ilan edilirse, tüm yapının yerle bir olmasından, felsefesinin baştan aşağı reddedilmesinden ve anlamsızlaşmasından korktu. O, kiliseyle çatışarak bilimsel bir kahraman olmak yerine sisteminin kabul görmesini ve felsefi mirasının hayatta kalmasını istedi.
Bilimin geleceği korkusu. Descartes, şiddetli bir çatışmanın yeni bilimsel düşüncenin yayılmasını engelleyeceğini, hatta tamamen durduracağını düşündü. O, sağduyulu bir yayılma stratejisi izlemeyi seçti. Çatışmacı olmak yerine kilisenin bile itiraz edemeyeceği tamamen soyut ve matematiksel öncüllerden yola çıkarak argümanlarını sunmayı tercih etti. Sonuç ne oldu dersin? Descartes, dünya üzerine inceleme eserini yayınlamaktan vazgeçti. Kitap, onun ölümünden yıllar sonra 1664'te gün yüzü görebildi. Özgünlük nerede gizli? Felsefe ve fiziğin ayrışması. Peki bu neden bu kadar özgün bir detay? Çünkü bu olay, Descartes'in sonraki en önemli eserlerinin, özellikle metot üzerine konuşma ve meditasyonların üslubunu ve odağını kökten değiştirdi. Galileo'nun dramı Descartes'e şunu öğretti: Fiziksel gerçeği doğrudan dile getirmek tehlikeliydi. Bu yüzden o andan itibaren Descartes felsefeyi fizikten ayırdı. Fiziği, yani dünyanın nasıl işlediğini anlatan kısmı daha dikkatli, daha örtülü bir dille Tanrı'yı ve kilisenin öğretilerini kızdırmayacak şekilde sunmaya başladı. Felsefi odak noktasını ise "düşünüyorum, öyleyse varım" diyerek dış dünyadan alıp kendi bilincine, yani öznel deneyime yöneltti. Aslında Descartes korktuğu için kitabını yayınlamadı. Ama bu korku onu felsefenin odağını değiştirerek modern öznelliği keşfetmeye ve Batı felsefesini kalıcı olacak o meşhur eserleri yazmaya zorladı. Galileo dış dünyayı keşfederken Descartes Engizisyon'un gölgesinden kaçarak iç dünyayı keşfetti. Bu bir geri çekilme değil, stratejik bir ilerlemeydi. Bilimsel gerçeği koruma ve yayma yolunda atılan, baskı karşısında biçim değiştirmiş zekice bir adımdı. İşte bu yüzden bu iki devin hikayesi sadece geçmişin bir meselesi değil, bilimsel dürüstlük, cesaret ve yaratıcı adaptasyon üzerine bize bugün bile çok şey söyleyen oldukça kişisel ve etkileyici bir dramdır. Umarım bu derinlemesine bakış açısı bu iki büyük beynin karmaşık hikayesini daha yakından görmeni sağlamıştır. Peki sen olsaydın bilimsel gerçeği hemen yayınlamanın riskini mi alırdın yoksa Descartes gibi stratejik bir geri çekilme mi yapardın? Yorumlarda düşüncelerini benimle paylaşmayı unutma. Ayrıca aklını kurcalayan daha nice bilim ve felsefe hikayesi için kanala abone ol ve bu videoyu beğenerek bu tür içeriklerin daha çok kişiye ulaşmasına destek ol. Görüşmek üzere.